Lazer epilasyon yapmaya karar verdik ve öncelikle nelere dikkat edilmesi gerekiyor? Sizlere bunlardan bahsedeceğim. Öncelikle bu işlemin mutlaka ama mutlaka lazer konusunda uzman kişiler tarafından yapılması gerekmektedir. Araştırmamız gereken diğer en önemli husus ise kullanılacak cihazın gerçek lazer epilasyon cihazı olması gerekiyor. Piyasada çokça bulunan I P L cihazlar gerçek lazer değildir. I P L cihazlarla yapılan işlemler daha yüzeysel ve geçici çözüm üretmektedir. Bu soruların cevabını almadan herhangi bir yere lazer epilasyon yaptırmayın. Lazer epilasyon yapacak kişinin yetkinliği, uzmanlığı çok önemlidir. Bunu mutlaka sorgulayın. Kullanılacak cihazın marka ve modeli çok önemlidir. Ama tabii ki size kullanacak cihazın markasını söyleyebilirler. Ama söze itibar etmeyin. Muhakkak araştırın, inceleyin. Çünkü, e, size bir marka söyleyebilirler ama o gerçek olmayabilir. Ne kadar ucuz maliyetli lazerleri pahalı olarak ya da farklı lazer olarak gösterebiliyorlar. Ona dikkat edelim. Size ömür boyu garanti veriliyorsa bilin ki bu tamamen aldatmacadır ve kesinlikle inanmayın. Ve bu tarz yerlerden uzak durun. Lazer epilasyon ciddi maliyetler gerektiren bir işlemdir. Bu nedenle üç yüz, dört yüz, beş yüz liralık rakamlarla size ömür boyu garanti veriliyorsa kesinlikle bunlara inanmayın ve uzak durun. Lazer epilasyon dediğim gibi ciddi maliyet gerektiren işlemlerdir. Ve kesinlikle ömür boyu garantisi yoktur.